Bir saat yirmi dakikalık kısa bir uçak yolculuğunun ardından Hanoi'den Da Nang'e geldim. Havaalanı şehir merkezine oldukça yakın. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika içinde otele giriş yapabildim. Otelin konumu çok güzel. Bir tarafı sahile, diğer tarafı ise nehre uzanıyor. Böylelikle her iki yönde yürüyerek gezilebilir. İlk gün her zamanki gibi keşif turuna çıktım. Nerede ne var anlayabilmek için şehrin içinde biraz kaybolmak lazım. Çevrede pek çok irili ufaklı market, bakkal türü yerlerin yanı sıra lokal lokantalardan pizzacıya, hamburgerciye pek çok alternatif mevcut. Gündüz saatlerinde sahil genelde oldukça sakin. Ee, sıcak olduğundan insanlar daha çok altıdan sonra çıkıyorlar. Sahil boyu oturacak pek çok mekan bulmak mümkün ve fiyatları da oldukça makul. Yani Türkiye ile kıyas bile kabul edilemez.
Hangi restoranda ne yiyeceğime karar veremediğim zamanlar e, Grab uygulamasından yemek ısmarlıyorum. Kısa sürede soğumadan getiriyorlar. Grab içinde her türlü yiyecek içecek bulmak mümkün. İlk bir iki gün turistik gezi yapmak yerine serbest takılmaya karar verdim. Hanoi'de o kadar yoğun bir tempoda gezdim ki sanırım biraz enerjim tükendi. Biraz dinlendikten sonra şehri keşfetmeye yeniden başlayacağım. Bugün Marble Mountain'dayız. Bilet gişesinin hemen yanındaki dik ve uzun merdivenlerin başında durup baka kaldım. Zirveye tırmanmak için kaç basamak çıkmam gerekti hatırlamıyorum. Ama oldukça zorlayıcıydı. Aralara konan banklarda kısa süreli dinlenerek sonunda tapınak ve pagodaların bulunduğu yere gelebildim. Marble Mountains adını bu bölgede bulunan mermer taşından alıyormuş. Zaten civarında çok sayıda küçük mermer objelerden devasa büyüklükteki Buda heykellerini satan dükkanlar bulunuyor.
İçeride mağaraları, antik Budist tapınakları ve pagodaları ziyaret etmek mümkün. Mağara içlerinde Buda heykelleri, tapınaklar ve sunaklar bulunuyor. Zirveye tırmandığınızda Da Nang sahili ve doğa manzaraları sizi bekliyor. Bu bölgenin iki giriş kapısı var. Bir bölümünü tırmanarak ilk giriş kapısından geçtikten sonra gezebiliyorsunuz. İkinci giriş kapısında ise asansör var. Yani tırmanmak istemezseniz bunu kullanabiliyorsunuz. Ama ben yürümeyi tercih ettim. Oldukça yorucu ama bir o kadar da keyifli bir gezi oldu benim için. Yarın bu kez nehir tarafını keşfedeceğim. Ama bunu planlamadan önce güzel bir yemek yiyip dinlenmem lazım. Otelden çıkıp yaklaşık on dakika yürüdükten sonra nehrin kıyısındaki Ejderha Köprüsü karşıladı beni. Köprü yayalara da açık olduğundan karşı kıyıya yürümek oldukça keyifliydi. Nehrin karşı kıyısı deniz tarafına kıyasla oldukça hareketli. Özellikle akşamları kafeler, restoranlar, barlar insanlarla dolup taşıyor. Hatta kalabalık bazen bunaltıcı olabiliyor. Köprünün hemen karşısında her gece kurulan gece pazarında yiyecek, içecek ve hediyelik eşya satan pek çok stand bulunuyor ve her zaman kalabalık oluyor.
Cuma, cumartesi ve pazar günleri saat tam dokuzda Dragon Fire Show başlıyor. Anı yakalamak isteyen yüzlerce insan köprünün etrafını adeta istila ediyor. Kalabalık pek sevmememe rağmen yine de ateş püsküren ejderhayı izlemek için kalabalığa karıştım. Gerçekten görsel bir şölendi. Bölgede çok güzel yemekler yapan güzel restoranlar buldum ve tabii Vietnam'ın olmazsa olmaz kahve kültürünü de es geçmedim. Çok farklı ve lezzetli kahveleri tatma imkanım oldu. Nehir içinde akşamları tekne gezileri de yapabilirsiniz. Geceleri ışıl ışıl oluyor ve nehir boyunca süzülen teknede keyifli bir yolculuk yapabiliyorsunuz. Bir sonraki gün yine kültürel bir gezi yapacağım. Bu kez yolculuğum Lady Buddha'ya. Sabah kahvaltı sonrası taksiye atlayıp Lady Buddha'nın olduğu bölgeye gittim. Heykel, Da Nang şehrine ve denize bakan yüksek bir noktada yer alıyor. Zaten sahilden de bakıldığında görülebiliyor. altmış yedi metre uzunluğunda Vietnam'daki en büyük kadın heykeliymiş. İçeride aynı zamanda Budist hacılar için önemli bir merkez olan pagodayı da ziyaret etmek mümkün. Sanırım merkeze sekiz dokuz kilometre uzaklığında burası. Oldukça turistik bir bölge olduğu için sabah olmasına rağmen kalabalıktı. Farklı ve güzel bir deneyimdi yine de. İçeride bayağı zaman geçirdikten sonra tekrar şehre dönüp önce kahve keyfi ve ardından güzel bir öğle yemeği yedim.
İlk zamanlar sadece hamburger, pizza, spagetti gibi yiyeceklere yönelirken yavaş yavaş farklı lezzetler de tatmaya başladım. Farklı noodle çeşitleri, Çin böreğine benzer atıştırmalıklar ve tabii buranın meşhur banh mi'si, yani ekmek arası et, tavuk ya da sebzeli bir sandviç. Farklı tatlar denedikçe alışıyor insan. Mesela yumurtalı karidesli pirinç pilavını ben çok sevdim. Her gün olmasa da gün aşırı gidip yiyorum. Porsiyonları da bana çok geliyor. Çoğu zaman hepsini bitiremiyorum. Bir o kadar da ucuz. Zaten burada yiyecek, içecek, alkol, sigara gibi ürünler bedavadan biraz hallice. Kendini zengin hissediyor insan. Emekli olup rahatça yaşayabilecek bir yer aslında burası. Hele bir de maaşınızın yanı sıra ek bir geliriniz varsa gayet konforlu bir yaşam sürdürebilirsiniz burada. Etrafınızda sürekli size gülümseyen insanları görebiliyorsunuz. Sanki sinirleri alınmış gibi sakin ve huzurlu hissediyorsunuz. Burada yaşama fikrini düşünmek lazım ama şimdilik turist olarak takılmaya devam edelim. Bugünkü yolculuğum Bana Hills'e. Bunun için pek çok tur şirketi var. Ama kaldığınız otelden de bunu halledebiliyorsunuz. Bu tur için yaklaşık iki bin lira kadar bir şey ödedim. Buna elli dakikalık gidiş dönüş shuttle bus, Bana Hills teleferik ücreti, açık büfe öğle yemeği, rehberlik hizmeti ve seyahat sigortası dahil. Otelden tam saatinde alınıyorsunuz. Bölgeye vardığınızda sizi on yedi dakikalık bir teleferik yolculuğu bekliyor. Dağın zirvesine uzanan bu oldukça uzun süreli ama bir o kadar da keyifli yolculuğun ardından kendinizi Golden Gate'te buluyorsunuz. İkonik köprü üzerinde yürümek ve nefes kesen manzarayı izlemek insana huzur veriyor. Turistik bir bölge olduğu için oldukça kalabalık oluyor ama görülmesi gereken bir yer hiç kuşkusuz. Daha sonra çiçek bahçelerini, pagodayı ve Buda'nın dev heykelini görebilirsiniz. Turlara çok farklı ülkelerden insanlar katılıyor. Yeni insanlarla tanışmak insana çok şey katıyor. Yepyeni şeyler öğreniyor insan.
Daha sonra üç dakikalık kısa bir teleferik yolculuk sonrası Fransız köyüne giriş yapıyoruz. Sokaklar arası gezinirken bir anda Vietnam'da olduğunuzu unutuyorsunuz. Bir nevi küçük Disneyland tarzı bir yer. Kafe, restoranların yanı sıra eğlence alanları ve genç çocuk aktiviteleri de mevcut. Açık büfe yemek oldukça iyiydi. Çok fazla çeşit yemek ve tatlılar vardı. Yani beklediğimden çok çok daha iyiydi. Türkiye'de böyle bir tura katılsan bu paraya herhalde belki bir tost falan verirler.
Bu arada turda tanıştığım bir Avustralyalı Halong Körfezi'nde trajik bir kazadan söz etti. Daha sonra Google'a girip habere baktım. Bir tur teknesi aniden çıkan fırtına sonrası batıyor ve elli üç yolcudan otuz altı kişi hayatını kaybediyor. on yaralı ve hala kayıp olan yolcular. Daha geçen hafta o turlardan birine katılmıştım. Bana da denk gelebilirdi. Ne de olsa tropik bir iklim. İnsan tuhaf hissediyor. Gerçekten çok üzüldüm. Bir günü daha geride bıraktım. Şimdi yine bir iki gün dinlenme molası veririm herhalde artık. Sonra yola devam. Gideceğim iki şehir daha var. Şu ana kadar her şey yolunda gitti. Umarım bundan sonra da öyle olur.